Sevgili çocuklar, evde tehlikesiz ve eğlenceli deneylerimize devam ediyoruz. Şimdiki deneyimizin adı nedir Ceylan?
Eriyen buz suyu taşırır mı?
Bu deney için hangi malzemeleri kullanıyoruz?
Bir bardak ılık su, buz, maşa.
Deneyimize geçebiliriz o halde.
Tamam. Üç tane yeter.
Bir tane daha atabiliriz yavaş bir şekilde.
Tamam. Tamam.
Buzlar eriyor mu?
Eriyor.
Herhangi bir taşma var mı?
Yo. Daha taşmadı. Ama çok güzel eriyor.
Buzumuz tamamen eridi mi?
Birazcık kaldı bir tanesinde.
Herhangi bir taşma var mı?
Yok daha. Bu buzumuz da tamamen eridi.
Evet, erime tamamlandı. Peki taşma olmadığına göre bu deney için ne söyleyebiliriz?
E, e, buzun yoğunluğu su, sudan daha azdır.
O nedenle
E, suyu taşmadı.
evet, eriyen buz suyu taşırmamış oldu. Teşekkür ediyoruz.